Gel Allahümme salli ala Muhammedin nebi. Abi siktir git amına koyayım, kaç oldu bu ya? Allah Allah. Vallahi billahi ya. Tamam he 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 he. Öyle miydi? Tamam. Ha. Yine bozuldu lan. Ay motherfucker yani ya. Vallahi billahi ya. İşte böyle durumlarda hoparlörlerim bozuluyor. Bir de işte Allah. Allah neymiş acaba o ya? Lan! Kim o lan? Ne oluyor lan? Allah'ım ne oluyor lan? Tövbe bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kitabını lan. Allah'ım yarabbim bu ne ya? Yüce İsa'nın adı, yüzü suyu hürmetine İsa Aleyhisselam'dan. Bismillahirrahmanirrahim. İnna tayna kel müstemil, yürü müstemil. Allah'ım inşallah çok kötü bir şey. Allah'ım inşallah çok kötü çıkmasın. Allah. Bir bakalım ne çıkacak. O ne lan? Yuh amına koyayım, bu kadar mı yaratık oldu? Allah'ın belası. Herife bak ya. Ulan dadanla gitmez herif ya. Bir de burada din kültürü sınavına çalış. Hay Allah'ım ya. Din kültürüyle şeyin ne alakası var ya? Alo. Alo. Efendim. Alo. He. Alo. Kiminle görüşüyorum? Ben kimle? Yanlış numara ya. Yanlış numara ya. Bu ne lan? Git lan. Allah'ım ya. Orada dadandılar bunlar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lan hangi duayı biliyordum ben ya? Hangi duayı biliyorduk? Yanlış numara.
Ya bu kilise müziği var bir de bir dua nasıl okurum ya Allah'ım. Allah bak yine sesler.
Telefonu aç.
Telefonu aç diyor da çalmadan ben telefon açmam ya, ben ona babam dedi la. Çalmadan açmayın dedi. Alo.
Öleceksin.
Ben konuşurken konuşma, öleceksin deme. Duyayım sesini. Alo.
Öleceksin.
Kiminle ben dans ediyorum?
Psycho.
Sayfa. Alo. Alo, sesin gelmiyor.
Öleceksin.
Ben öleceğim. Ha, ay tamam, ay amına, nerede öleceğim? Hadi ha ha.
Çorum Belediyesi kapalı yüzme spor salonunda.
Ya sen bunu diyene kadar öldün zaten amına. Ben ne şey yapayım bunu? He öleceğim tamam. Haydi haydi hadi gör.
7 gün sonra.
Kaç gün?
7 gün sonra.
Kaç?
7.
Kaç? Ben Türkçe İngilizce söyle.
7.
Tamam anladım. Hoşça kal. Hoşça kal. Görüşmek üzere. Ulan vallahi bugün ne ya? Allah Allah, adamların bana da danıyor. İşi gücü yok mu ya? Allah Allah. Yatalım bari böyle. Ne bu? Yine mi burgulu mu deneyeyim acaba? Dur bak şöyle şöyle yatayım bugün. Ters yatayım. Heh. Hadi bakalım. İyi geceler. Hadi bakalım. Müzik hadi bakayım. Tamam oldu. Bu ne la? Kimsesiz numara. Alo.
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 Alo. Sen ne kimsin lan gece gece?
Öleceksin.
Babacım sen uyumuyor musun ya? Şşş.
Sana bir sürprizim var.
Alo kimsin? Allah'ına kitabına ya. Allah'ım ya. Vallahi özür ben sahne ettim ya. Bu nedir kardeşim ya? Bu nedir ya? Ah. Ne oluyor ya? Vallahi billahi ya. Ulan var ya bir dahaki sefer gel sikeceğim seni ha. Vallahi. Bu ne? Gelmedi. Su mu içeyim bir şey yapayım. O be su yokmuş ha. İçemeden yatacağız, ne yapayım artık ya vallahi.
Ne oluyor lan? O ne lan? Lan Allah belanı lan.
La.
Lan ulan bu sefer sen gel lan şuraya. Ulan hadi şap şapçı pezevenk gel. Gel lan gel. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Hadi lan. Bunu mu istiyorsun lan? Bunu mu istiyordun lan? Ha? Bunu mu istiyordun lan? Ha? Ha? Bir dakika dur. Dur şimdi devam edeceğim. Alo. Bu la bir sen eksik. Gel la gel gel. Sen de gel gel. Gel gel.
Ben hudut sen haydut, gizli gizli gelme. Her yerde.